Çok etkilendim. Harikaydın Ayşegül. Herkes senin dansını seyretti.
Melda halam onlara kim olduğunu göster dedi. Ben de gösterdim tabii. <laughs>
Yalnız bir ara bazı öğrencilere sorunları olup olmadığını sordun. O biraz garip geldi.
Şimdi ben öğrenci birliği başkanıyım ya. Vazife icabı ya.
Hemen girecek misin?
Girmeyeyim mi?
İstersen gir.
Gireyim o zaman. Gireyim.
Bizim taksici yine sinirlendi.
Evet, çünkü yine çok beklettik.
Ben o zaman gideyim.
Hadi git bakalım.
Ben gideyim.
Olur.
İyi geceler.
Ya tamam, çok özür dilerim ama başka çarem yoktu. Ya cezama razıyım. Kaç ay oda hapsi? Ne yapacaksınız bana?
Bu şartlar altında yapacak tek bir şey var.
Beni evden mi kovuyorsunuz?
Hayır, ben evden ayrılıyorum.
Ne? Hayır olmaz. Yani siz ikiniz ayrılamazsınız.
Biz de istemezdik Ayşegül ama bunu yapmaya mecburuz. Her şey ortada. Ya biz ikimiz birlikteyken sana iyi velilik edemiyoruz. Sürekli ayrı tellerden çalıyoruz. Ve bu da senin hata yapmana neden oluyor.
Ama bu benden kaynaklanıyor. Siz niye ayrılıyorsunuz ki?
Sen bizim aramızdaki anlaşmazlık konularından sadece bir tanesisin Ayşegül.
Ben kendime bir ev tuttum. Bundan sonra orada yaşayacağım. Şimdi de gidiyorum.
Ne olacak şimdi?
Şimdi sıra sende.
Ne sırası?
Seçim yapma sırası. Hangi halanın yanında büyümek istediğine karar verip bundan sonra onunla birlikte yaşayacaksın. Ben gidiyorum şimdi.
Başka çaren yok Ayşegül.
Uf ya, inanamıyorum. Selda halam benim yüzümden evi terk etti.
Ben de inanamıyorum. Yani inanamıyorum. Rüyalarım gerçek oldu ya. Çimdikle beni Ayşegül, bu bir rüya.
Hayır, bu bir kabus. Evet, bu bir kabus. Ben şimdi yatacağım ve sabah kalktığımda Selda halam ve Melda halam aşağıda tavla oynayacaklar. Evet, işte uyandım. Melda hala, Selda hala neredesiniz?
Evet. Hah, düşeş.
Evet biliyordum, tavla oynuyorsunuz değil mi?
Şu bir, şu iki, şu üç, şu da dört.
Hatta Selda halam şu anda içeride ve çay koyuyor.
Amma ballısın ha. Bu kaçıncı düşeş? Ha, gele. Ha ha ha.
Melda hala ne yapıyorsun sen?
Tavla oynuyorum.
İyi de kimle oynuyorsun?
Kendimle. Selda halan evi terk ettiğinden beri burada tavla oynayacağım kim var ki?
Onu çağır, hep beraber oynayalım.
Olmaz Ayşegül. Senin iyiliğin için bizim ayrı kalmamız gerekiyor. Biz birlikteyken seni iyi yetiştiremiyoruz. Bundan sonrası da artık sana kalıyor. Kimle yaşayacağına sen kendin karar vereceksin. En doğru kararı vereceğinden de eminim.
Ya Duman, ne yapacağım ben şimdi? Bana yardım etmen lazım. Ya halalarımı barıştırmak zorundayım ya da ikisinden birini seçmek.
Melda.
Ya yok. Yarın en iyisi ben Selda halamın yanına bir uğrayayım.
Melda.
Belki onu geri döndürmeye ikna edebilirim.
Melda.
Beni etkilemeye çalışma Duman.
Melda.
Seni dinlemiyorum.
Melda. Melda. Melda, Melda. Melda. Ya ne yapıyorsun Ayşegül? Tamam ya, tamam. Selda. Ya sen hangisini istersen o olsun ya. Ya Ayşegül tamam, yanlış yaptım. Pişmanım, acı bana. Ya burası çok soğuk Ayşegül.
Allah Allah.
Ben evcil bir hayvanım.
Kim bağırıyor gecenin bu saatinde?
Eyvah, Şükran kapıda, bozuntuya verme Duman. Miyav. Miyav.
<gasps>
Miyav. Miyav.
Yok canım. Şükran, sen demin yanlış duydun herhalde. Hiç kedi konuşur mu canım? Bak ne güzel. Kedi kedi miyavlıyor işte.
Ayşegül. Miyav. Miyav. Miyav.
Şükran.
Geldim. Ay, kedi konuştu. Ay Ayşegül dedi sanki. Gözüm üstünde kedi. Gözüm üstünde.
Şükran neredesin?
Ay geldim, geldim.